Belediye başkanlarıyla bir araya gelecek. Peki toplantının gündeminde neler var? Hemen döneceğiz. Hüsniye Oral'a soracağız o gündem başlıklarını. Hüsniye.
Canan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli saatler 14'ü gösterdiğinde partisinin 233 belediye başkanıyla bir araya gelecek. Toplantı Ankara'da Genel Merkez binasında yapılıyor. Malum koronavirüs nedeniyle MHP'nin kampları yapılmamıştı. Bu nedenle MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin yetkili kurullarını genel merkezde birer hafta arayla topluyor. Geçtiğimiz haftalarda Merkez Yönetim Kurulu'nu, ardından il başkanlarını ve milletvekillerini toplamıştı. Şimdi de belediye başkanlarıyla bir araya geliyor. Toplantının gündeminde elbette gündemdeki gelişmeler olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli belediye başkanlarına iç dış politika, terörle mücadele operasyonları, koronavirüsle mücadele ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis çalışmalarıyla ilgili bilgilendirmelerde bulunacak. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı belediye başkanlarına Cumhur İttifakı konusunda da uyarılarda bulunacak. AK Partili belediyelerle uyumlu çalışılması konusunu bir kez daha hatırlatacak ve Cumhur İttifakı'nı zedeleyici söylemlerden uzak durulmasını yineleyecek Devlet Bahçeli. Dediğimiz gibi toplantı bir saat sonra başlayacak ve toplantının sonrasında da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yazılı bir açıklama yapmasını bekliyoruz diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım.